Rematch ilk günden Xbox Game Pass sistemine eklenecek olan bir rekabetçi futbol oyunu. Game Pass ile gelen bu yapım futbol oyunu severlere oldukça farklı bir deneyim sunmaya odaklanmış durumda. Sloclap'in bu projesi geleneksel futbol oyunu yaklaşımlarından oldukça farklı bir yol izleyerek oyuncuları şaşırtmayı başarıyor. Bildiğiniz üzere futbol oyunları genelde 3. şahıs kamera açısından oynanmaz. FIFA serisinden PES'e kadar hemen hemen tüm ana akım futbol oyunları kuş bakışı ya da yan kamera açıları kullanır. Rematch ise bu konvansiyonu tamamen yıkarak oyunculara sahaya adeta futbolcu gözünden bakma imkanı sunuyor. Bu perspektif değişikliği oyunun en büyük yeniliklerinden biri olmasının yanı sıra aynı zamanda en zorlu yanlarından biri de oluyor. LagoFast ile Rematch ve en yeni oyunlarda gecikme ve kare hızı düşüşlerini önleyerek oyunları sisteminizde en iyi şekilde çalıştırabilirsiniz. LagoFast sitesinden indirip kaydolduktan sonra uygulamadan Rematch'i seçip oyunu boostlayarak sisteminizde en iyi hale getirebilirsiniz. Gecikme ve lag sorununu çözmek için sunucu seçme bölümünden en yakın bölgeyi seçip oyunu akıcı hale getirebilirsiniz. Rematch özelinde araçlar kısmında bellek eniyileme asistanı ile sunucu gecikmelerini düşürebilirsiniz. Ekran görüntüsü çevirici özelliğiyle SS'leri Türkçe'ye çevirebilirsiniz. DirectX 12 bileşeni sayesinde grafik performansınızı arttırabilirsiniz. LagoFast'i satın almadan önce bir gün boyunca ücretsiz deneyebilirsiniz. Eğer anlattıklarım hoşunuza gittiyse Sivoo kodunu kullanarak %30 indirimle size en uygun paketi satın alabilirsiniz. Bu oyunda kontrol tam olarak sizde demek isterdim de kontroller o kadar zor ki ben kontrolcüyle boğa güreşi yapıyormuş gibi hissettim. Özellikle ilk saatlerde karakterinizi istediğiniz yönde çevirmek bile oldukça zorlayıcı olabiliyor. Bu durum oyunun öğrenme eğrisinin oldukça dik olduğunu gösteriyor. Ancak bu zorluk tamamen oyunun tasarım felsefesinden kaynaklanıyor. Gerçek futbolda da bir oyuncunun kontrol etmesi gereken birçok faktör vardır. Kontrollerle ilgili zorlukların yanında oyunun tuş atama sistemi de başlangıçta kafa karıştırıcı olabiliyor. Her bir hareket için farklı tuş kombinasyonları gerekiyor ve bunları ezberlemek zaman alıyor. Özellikle konsol oyuncuları için bu durum daha da zorlaşabiliyor. Çünkü klavye fare kombinasyonuna göre oyun kumandasıyla hassas hareketler yapmak daha zor. Oyun normal futbol kurallarının çok dışına çıkan bir yapım. Faulmüş, sarı kartmış, korner falan hepsini unutun abi. Bunda dalıyorsunuz birbirinize. FIFA ya da PES gibi simülasyon odaklı futbol oyunlarından geliyorsanız Rematch sizi oldukça şaşırtacak. Geleneksel futbol kuralları burada neredeyse hiç geçerli değil. Offside kuralı yok. Faul sistemi minimal seviyede ve oyun akışı kesintisiz devam ediyor. Daha çok Amerikan futbolu gibi düşünebilirsiniz. Fiziksel temas Amerikan futbolundaki gibi sert ve doğrudan. Oyuncular birbirlerine çarpabilir, itişebilir ve bu durum oyunun doğal akışının bir parçası olarak kabul edilir. Bu yaklaşım Rematch'i diğer futbol oyunlarından ayıran en önemli özelliklerden birisi. Hatta oyunu Sifu geliştiricileri yapıyor. Yine aynı motor ve görsel dil burada da var. Sloclap'in Unreal Engine tecrübesi burada kendini açıkça gösteriyor. Karakterlerin hareket animasyonları, çarpışma fiziği ve genel oyun mekaniği Sifu'dan tanıdık geliyor. Bu deneyim oyunun teknik kalitesini önemli ölçüde arttırıyor. Sifu'daki dövüş sisteminin özü Rematch'te de hissediliyor. Timing, pozisyon alma ve stratejik hamle yapma gibi konular her iki oyunda da kritik önem taşıyor. Bu benzerlik tesadüf değil. Sloclap dövüş oyunu tecrübesini futbol sahasına taşımayı başarmış. Sanki maç yapıyor gibi değil de dövüşüyor gibi hissettim ben. Bu his sadece fiziksel temaslardan kaynaklanmıyor. Oyunun genel temposu, anlık karar verme zorunluluğu ve sürekli mücadele halinde olma durumu gerçekten de bir dövüş oyununu andırıyor. Her top mücadelesi neredeyse bir mini boss fight gibi hissettiriyor. Oyunda 3v3, 4v4 ve 5v5 modlar var. Her mod farklı bir oyun deneyimi sunuyor ve takım dinamikleri de buna göre değişiyor. 3v3 modunda oyun daha hızlı ve kaotik olurken 5v5'te daha taktiksel yaklaşımlar geliştirmek mümkün oluyor. 4v4 ise ikisi arasında dengeli bir deneyim sunuyor.
Farklı mod seçenekleri oyuncuların kendi tercihlerine göre deneyim yaşamalarına imkan tanıyor. Hızlı maçlar isteyenler 3v3'ü tercih ederken daha derinlemesine futbol deneyimi arayanlar 5v5 modunu tercih edebilir. Her modun kendine özgü meta stratejileri ve takım kompozisyonları da gelişiyor zamanla. Aslında bir mevki seçme olayı olsa güzel olurdu. Oyunun en büyük eksilerinden birisi bu. Başlamadan önce rol pozisyon seçme imkanının olmaması bu durum özellikle solo oynarken problem yaratıyor. Çünkü herkes kendi kafasına göre hareket etmeye meyilli oluyor. Arkadaşlarla Discord'da sesli oynarken bu olayı organize edebilirsiniz. Ama tek oynarken herkes kafasına göre koşuyor. Sesli iletişim gerçekten de oyunun tadını çıkarmanın en önemli anahtarlarından birisi. Discord üzerinden konuşarak pozisyon alışverişi yapmak, taktik kurmak ve genel koordinasyonu sağlamak oyunu bambaşka bir seviyeye taşıyor. Oyuncular arası koordinasyon eksikliği özellikle düşük rank seviyelerinde ciddi bir problem. Herkesin striker oynamak istemesi, bazı pozisyonları kimsenin takmaması ve genel olarak takım oyunu anlayışının gelişmemiş olması solo deneyimini olumsuz etkiliyor. Bu oyunun asıl futbola sadık kalan en önemli kısmı pas vermek. Geleneksel futbolda olduğu gibi Rematch'te de takım oyunu pas verme üzerine kurulu. Ancak buradaki pas sistemi geleneksel futbol oyunlarından oldukça farklı çalışıyor ve kendine özgü zorlukları var. Ve bu oyunda pas vermek inanılmaz zor çünkü saçma sapan bir kontrol şeması koymuşlar. Pas mekanizması oyunun en tartışmalı yanlarından birisi. Geleneksel futbol oyunlarında alıştığımız basit pas verme sistemi burada bulunmuyor. Bunun yerine daha karmaşık ve hassasiyet gerektiren bir sistem var. Oyuncu baktığı yere değil de o an saliselik ayarlanan bir yapıya göre pas veriyor. Bu sistem ilk başta oldukça sinir bozucu olabiliyor. Çünkü pas vermek istediğiniz yere değil o an saliselik hesapladığınız yere top gidiyor. Bu durum oyunu öğrenme sürecinin en büyük engellerinden biri oluyor. Pas sistemindeki bu karmaşıklık aslında oyunun realist yaklaşımından kaynaklanıyor olabilir. Gerçek futbolda da pas vermek sadece yön tuşuna basmaktan ibaret değil. Ayak pozisyonu, vücut açısı, topu kontrol etme şekli gibi birçok faktör pas kalitesini etkiliyor. Aslında yine de bu kadar zor olmaması gerekiyor. Bu yüzden çok kişi ya şutla orta açıyor ya da skill kullanıyor. Pas verme zorluğu oyunculara alternatif stratejiler geliştirmeye yetiyor. Orta açma pas vermeye göre daha basit ve güvenilir bir yöntem olarak öne çıkıyor. Bu durum oyunun gelişimini de etkiliyor. Skill dediğim şeyler de şöyle: topu oyuncunun üstüne atma, havalı pas verme veya ekstra hızlı koşma gibi özellikler var. Bu skill sistemi oyuna derinlik katıyor ve ileri seviye oyuncularıyla başlangıç seviyesi oyuncular arasında farkı belirleyen ana faktörlerden birisi oluyor. Her skill'in kendine özgü kullanım alanları ve zamanlaması var. Topu üstten atma dar alanlarda rakibi geçme için idealken hızlı koşma sayı atakları için kullanışlı oluyor. Havalı pas ise normal pas sisteminin eksiklerini kapatmaya yardımcı oluyor. Bu kadar yani ve yeterli bence. Futbol oyunu oynuyoruz sonuçta. Skill çeşitliliği fazla olmamasına rağmen mevcut skill'ler oyunun ihtiyaçlarını karşılamaya yetiyor. Daha karmaşık skill sistemleri oyunu gereksiz yere zorlaştırabilirdi. Rocket League gibi de bir yapısı var aslında. Hem hızlı hem akıcı maçlar geçiyor. Oyun temposu gerçekten Rocket League'i anımsatıyor. Hızlı geçişler, anlık gol pozisyonları ve sürekli aksiyon bu benzerliği pekiştiriyor. Her iki oyunda da maçlar kısa ama yoğun geçiyor. Bu tempo oyunun bağımlılık yapıcı tarafını oluşturuyor. Bir maç bittiğinde hemen bir tane daha oynamak istiyorsunuz. Çünkü maçlar kısa ve tatmin edici. Bu durum bir tane daha sendromunu tetikliyor. Akıcılık sadece oyun temposundan kaynaklanmıyor. Oyunun teknik ve optimizasyonu da bu konuda önemli rol oynuyor. Frame rate düşmeleri ve lag problemleri minimal seviyede kalıyor çoğu durumda. Yapabileceğiniz bir diğer şey çalım atmak. O da burada farklı. Adamın direkt ayağını kayıp hemen topa koşabilirsiniz. Çalım sistemi de geleneksel futbol oyunlarından farklı çalışıyor. Burada çalım atmak sadece teknik bir hareket değil, aynı zamanda fiziksel bir mücadele gerektiriyor. Faul falan yok yani.
Ya da sert bir şekilde müdahale edip geçebilirsiniz. Bu durum oyunu daha agresif hale getiriyor. Oyuncular çalım atarken daha cesur olabiliyor çünkü fiziksel müdahale korkusu yok. Pozisyon kurma da var. Çalım yememek veya oyuncuyu geçmek için belli bir tuşa basarak havalı hareketler yapabiliyorsunuz. Bu da ileri oyunda sizi geliştiren şeylerden birisi. Pozisyon alma mekanizması oyunun taktiksel derinliğini arttıran önemli bir unsur. Bu sistem sayesinde savunma yaparken daha etkili olabiliyorsunuz. İleri seviye oyuncular bu pozisyon sistemini ustaca kullanarak hem savunmada hem hücumda avantaj sağlayabiliyor. Bu durum oyundaki beceri farkını arttırıyor ve rekabetçi ortamı destekliyor. Nihayet gole gittiğinizde biraz şekil yapmanız lazım. Dümdüz atarsanız kaleci muhtemelen tutar. Gol atma mekaniği de düşündüğünüzden daha karmaşık. Sadece şut tuşuna basıp beklemek yeterli değil. Timing ve açı hesaplaması gerekiyor. Burada da bir top ayarlama olayı var. Topa istediğiniz gibi falso verebiliyorsunuz. Bu sistem gol atma anında oyunculara daha fazla kontrol seçeneği veriyor. Kaleci hangi köşeye geleceğini tahmin etmeye çalışırken siz son saniyede topun yönünü değiştirebiliyorsunuz. Hatta bazıları topu üst direğe atıp şaşırtma hareketi bile yapıyor. Bu tür ileri seviye teknikler oyunun derinliğini gösteriyor. Basit görünen şut sistemi aslında oldukça katmanlı bir yapıya sahip. Şimdi oyunda bir mekanik var. Mesela pas geldi. Tam havadayken top böyle mavimsi bir hal alıyor. O sırada basarsanız rovaşata, voley gibi hareketler yapabiliyorsunuz. Bu timing bazlı sistem oyuna sinematik anlar katıyor. Mükemmel zamanlama yakaladığınızda ortaya çıkan animasyonlar oldukça etkileyici oluyor. Bu mekanik aynı zamanda oyundaki beceri farkını arttıran unsurlardan birisi. Tecrübeli oyuncular bu zamanlamayı iyi yakalayabilirken yeni başlayanlar belki kaçırabilir. Defans tarafında da hızlı müdahale, zıplama, kafa atma gibi şeyler yapılabiliyor. Savunma oyunu da kendi dinamiklerine sahip. Sadece top kaptırmaya çalışmak yeterli değil. Timing ve pozisyon almak kritik önem taşıyor. Anlık basma kısmı da önemli bir olay. Refleks gerektiren bu hareketler oyunun tempo hissini arttırıyor. Her an hazır olmak gerekiyor çünkü fırsatlar çok hızlı gelip geçiyor. Kaleci tarafına gelirsek oyunda kaleci oyuncu var gibi bir şey. Kaleci sistemi oyunun en orijinal yanlarından birisi. Statik bir kaleci yerine dinamik bir kaleci deneyimi sunuluyor. Ceza sahasını kaleci geçerse eldivenleri bırakıp oyuncu oluyor. Oyun sırasında topu kovalarken normal oyuncuya geçerseniz kaleci olup topu tutabiliyorsunuz anında. Bu sistem kaleci pozisyonunu daha aktif ve heyecanlı hale getiriyor. Kaleci belli bir duruşa geçip toplara zıplayabiliyor. Burada tahminden çok refleksler çalışıyor. Kaleci oynarken tahmin etmeye çalışmak yerine reflekslerinize güvenmek daha etkili oluyor. Tabii karşınızda tecrübeli biri varsa, falso vermeyi biliyorsa yine tahmine kalıyor ama genelde refleksle topa yetişebiliyorsunuz. Bu durum kaleci forvet arasındaki psikolojik mücadeleyi yaratıyor. Burada da pas vermek bayağı zor. Ben genelde topu şutla dikiyorum. Kaleci pozisyonundayken pas verme zorlukları da daha da belirginleşiyor. Çünkü baskı altındasınız ve hızlı karar vermeniz gerekiyor. Kalede de hiç sıkılmadım. Kaleci olmak da keyifli. Bu oyunun başarılı yanlarından birisi bu. Çoğu futbol oyununda kaleci pozisyonu sıkıcı olabilirken Rematch'te sürekli aksiyon içerisindesiniz. Defans pek kullanılmasa o da var. Defans vuruşuna geçtiğinizde topları otomatik olarak geri sektirebiliyorsunuz. Savunma mekaniği basit görünse de etkili kullanıldığında oldukça güçlü olabiliyor. Eğer ki iyi bir takıma denk geldiyseniz tek oynarken herkes bir kısma geçiyor. Atıyorum 3 kişiyiz, biri sol kanat, biri sağ kanat, biri kaleci. İyi organize edilmiş takımlarla karşılaştığınızda oyunun taktiksel derinliği ortaya çıkıyor. Sol kanat topa koşuyor, sağ kanata yolluyor falan, güzel bir oyun çıkıyor. Bu tür koordine oyun Rematch'in en güzel anlarını oluşturuyor. Takım halinde hareket etmenin verdiği tatmin oldukça yüksek. Saha küçük olduğundan öyle forvet falan da demiyorum. Saha boyutları oyunun hızlı tempo hissini destekliyor. Geniş sahalarda bu oyunun tarzına uygun olmazdı pek. 5v5 oynuyorsanız tabii ki bir kişi forvet, bir kişi orta saha, kalan iki defans ve bir kaleci gibi güzel bir oyun kurulabiliyor. Tam takım halinde oynadığınızda oyunun gerçek potansiyeli ortaya çıkıyor.
Biz Discord'da 5 kişi toplanıp öyle bir dereceliye girdik. Organize takım oyunu dereceli sistemde başarı için neredeyse zorunlu hale geliyor. Oyunda dereceli de var. Rank atlamaya kasabilirsiniz. Sıralama sistemi oyunun uzun vadeli hedefler katıyor ve oyuncuları motive ediyor. Her seviye atlayışı tatminkar oluyor. Fakat gelişmiş hareketleri öğrenmeniz bayağı sürebilir. Oyunun öğrenme eğrisi gerçekten de çok dik. İleri seviye tekniklerde ustalaşmak aylar alabilir. Takımınız varsa herkes bir konuma geçip orada ustalaşabilir. Takım içinde uzmanlaşma oyunun derinliğini arttırıyor ve her oyuncunun kendine özgü rolü olmasını sağlıyor. Oyunda forma, saha ve karakter özelleştirme var. Customizasyon seçenekleri oldukça zengin. Kendi tarzınızı yaratma imkanı oyunda kişisel bağ kurmanızı sağlayabilir. İsterseniz kendinize benzetin, isterseniz favori futbolcunuza. Karakter yaratma sistemindeki çeşitlilik etkileyici. Hem realistik hem de fantastik karakterler yaratmak mümkün. Karakter yaratma kısmında cinsiyet yok. Yani kadın yapacaksanız benim gibi ufak bir vücut seçip kadın saçına benzer bir saç seçiyorsunuz. Erkekler de aynı şeyleri kullanabiliyor. Hatta garip garip karakterler yapan goblin arkadaşlar da var. Bu özgürlük oyunculara yaratıcılıklarını gösterme fırsatı tanıyor. Sahalar çeşitlilik yaratıyor. Bazen çöl, bazen yeşillik, bazen su altı oluyor. Saha çeşitliliği görsel olarak oyunu zenginleştiriyor ve her maçın farklı hissettirmesini sağlıyor. Her sahanın kendine özgü atmosferi var. Çöl sahasında oynamak ile yeşil sahada oynamak arasında ruh hali farklı hissettirebiliyor. Bu detay oyunun sürekli tazelenmesini sağlıyor. Oyunlar genelde 5 dakika sürüyor ve fark açılırsa bitiyor. Bu süre modern oyuncuların dikkat süresine uygun. Ne çok uzun ne çok kısa, tam ideal bir süre. Eşit kalırsanız oyun uzuyor ve bir kişinin galip gelmesi gerekiyor. Uzatma sistemi maçlara ekstra gerilim katıyor. O anlarda her gol girme çabası çok daha heyecanlı hissettiriyor. Türkiye sunucusu açılmışken düşük pingde akıcı maçlar yapabilirsiniz. Yerel sunucu desteği Türk oyuncular için büyük avantaj. Gecikme problemi yaşamadan oyun oynamak keyif veriyor. Gecikme problemi olmadığında oyunun gerçek potansiyeli ortaya çıkıyor. Her hareketin anında yanıt alması rekabetçi deneyim için önemli kritik rolü taşıyor. Oyunu alacaklara şunu diyeyim, eğer arkadaşlarınız varsa sesli sohbetle inanılmaz sarıyor. Arkadaşlarla birlikte oynamak tek başına oynamaktan kat kat daha eğlenceli. Biz Mustafa Kadir, Kinay, Reoksen ve Akın kardeşimle bir takım kurduk ve neredeyse her hafta toplanıp bir kez oynamayı planlıyoruz. Düzenli takım arkadaşları bulmak oyundan maksimum verim almanın yolu. Tek başıma oynarken de maçlar hızlı olduğundan hırs yapıp üst üste girdiğim oldu. Yani Rocket League ve LoL gibi maçlara gir çık yapıp tekrar girdiğiniz durum var. Bu bağımlılık yapıcı taraf oyunun başarılı yanlarından birisi. Bir tane daha hissi güçlü. Özellikle kaybettiğiniz maçlardan sonra hemen telafi etmek istiyorsunuz. Bu durum saatlerce oynamanıza neden olabiliyor. Tek şikayetim oyunun kontrollerinin zor olması. Bu noktada oyunun en büyük problemi karşımıza çıkıyor. Erişilebilirlik konusunda geliştirilmesi gereken alanlar var. Basit kontrollerle bir yere kadar oynayabilirsiniz. Mesela pas sıkıntılı. Bunu büyük ihtimal değiştirecekler. Geliştiriciler feedbacklere göre güncellemeler yapıyor ve bu umut verici. Adam geçemiyorsanız direkt pas verin. Zaten adam geçme şekil çukula giriyor. Pas her zaman iyidir. Gol atmak aşırı derecede tatmin edici. Hele ki güzel goller olduğunda coşuyorsunuz. Skor yazma hissi gerçekten de mükemmel. Özellikle zor açılardan attığınız goller inanılmaz tatminkar oluyor. Güzel goller attığınızda takım arkadaşlarınızın tepkileri de çok iyi oluyor. Bu durumda oyunun keyifli taraflarından birisi oluyor.
İşte bu. Ben gol atmam.
Koordinasyon.
Ben gol attırırım.
Sen oraya, sen oraya, sen oraya.
Golü attık ha. FIFA'da biz bunu golü.
Kısacası Rematch beklediğimden daha iyi. Futbol oyunu oynamamama rağmen beni çeken farklı bir yapım oldu. Oyun ön yargıları kırmayı başardı ve farklı futbol olma deneyimi sundu. Sivoo yapımcıları yine iyi bir iş çıkarmış. Sloclap'in kalitesi bu projede de kendini gösteriyor. Teknik açıdan sağlam, yaratıcılık açısından cesur bir yapım çıkmış ortaya. Rematch futbol oyunları kategorisinde kendine özgü bir yer edindi. Ne tam simülasyon ne de arcade, ikisinin arasında benzersiz bir denge yakalıyor. Bu orijinallik oyunu özel kılıyor.